Hazır mıyız arkadaşlar?
Bir saniye.
Bir fotoğraf alalım önce başlamadan.
Yok, olmaz mı? Tamam mı? Hazırsınız.
Hazır, hazır mıyız? Tamamdır.
Evet, buyurun.
Değerli basın emekçileri, İki Öğretmen Sendikası'nı hiçbir zaman yalnız bırakmadınız.
Abi bir bir yayına bak bakayım, ses tamam mı?
Bizim sesimizi adanın her tarafına taşınmasına yardımcı oldunuz.
Tamam.
Böyle sıcak bir günde sizleri burada görmek bizleri mutlu eder. Teşekkür ederiz. Öncelikle sizlere teşekkür ederiz. İki Öğretmen Sendikası Eğitim Bakanlığı'nın önüne geldiğinde bilin ki çözülemeyen diyalogla, müzakereyle çözülemeyen sorunlar var ve bunları toplumla paylaşmamız bizler için önemlidir. Yaz aylarında öğretmenler yasası değişiklik tasarılarıyla ilgili bu mekanda yirmi iki tane öğretmenimize dava okundu. Öğretmenin onur ve haysiyetini savundukları için. Öğretmenlerimiz çalışma koşullarını hak etmiyor. Şu anda Eğitim Bakanlığı'nın onlara sağladığı çalışma koşullarını hak etmiyorlar. Öğrencilerimiz bina güvenliği olmayan okullarda eğitim görmeyi hak etmiyorlar. Sınıflarımızın içinde Türkçe bilmeyen, İngilizce bilmeyen, özel gereksinimli çocuklarımızla birlikte mülteci, göçmen çocukların sorunlarını dile getirmeyen, çözüm üretmeyen, bu bakanla beraber çalışmayı hak etmiyorlar. Onca sorunumuz varken, okullar tamirat beklerken, okulları öğretmen isterken, aileler binaların güvenliğiyle ilgili endişe duyarken, çocuklarımız prefabrik sınıflarda, konteyner sınıflarda, yeri geldi çadırlarda veya online eğitimde eğitim görürken çözüm üretmeyi düşünmeyenler, öğretmenlerin hak ve özgür, öz, özlük haklarına sıra gelince Sanki de okullarda hiçbir sorun yokmuş gibi, her şeye çözüm bulmuşlar gibi öğretmenin haklarına saldırmayı bir görev olarak biliyorlar. Yapılacak o kadar çok şey var ki okulların kapasitesini artırmakla ilgili, eğitimin niteliğini yukarı çekmekle ilgili, özel okullarda fiyatların alıp başını gitmesiyle birlikte kamu okullarına geri döndüğünde bu çocukların nelere yerleştireceğiyle ilgili yapılması gereken o kadar çok şey varken Eğitim Bakanımız öğretmenlerin haklarını nasıl budarım diye düşüne duruyor. Ve yaz aylarında yirmi iki öğretmene dava okunan ve geçtiğimiz haftalarda gündeme gelen öğretmenler yasa değişiklikleriyle ilgili yasa tasarısının alelacele haftaya salı günü mecliste görüşüleceği haberiyle ilgili bize bilgi veriliyor. Telefoniyen bilgi veriliyor. Günü salı olacak ama saatini size söyleyemeyiz. Yoğunluğumuza göre sizlere bir saat vereceğiz ve öğretmenler yasa değişiklik tasarısını böyle görüşeceğiz. Bilinmesini isteriz ki biz kapı arkasında veya daha farklı koşullarda herhangi bir görüşme yapmayacağız. Eğitim Bakanı'nı buradan bu yasa taslağını geri çekmeye, tamamen geri çekmeye ve yeni bir sayfa açmak istiyorsa eğitim sorunlarını, öğretmen haklarını, okulların kapasitesinin geliştirilmesiyle ilgili, eğitimin niteliğinin artırılmasıyla ilgili yeni bir sayfa açmak istiyorsa bizlerle buradan açık çağrı yapıyoruz. Derhal o yasa taslağını geri çek ve iki öğretmen sendikasıyla bir öğretmene yakışır şekilde, bir bakan değil, bir öğretmene yakışır şekilde iki öğretmen sendikasıyla çalışma masasını kur, teknik komiteleri çalıştır ve Kıbrıs Türk eğitim sistemini birlikte ileriye taşıyalım. Bunun aksi bilecek ki eğitim sistemi ben yaparım olur mantığıyla bir adım ileri gitmeyecek. Çağrımı tekrar ediyorum. Yasa taslağını geri çek. İki öğretmen sendikasıyla bir öğretmene yakışır şekilde bu binanın içerisinde teknik komitede görüşmeye başlayalım. Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiği için basın emekçilerine. Sözü Selma Hanım'a bırakıyorum.
Evet, değerli basın emekçilerimiz, teşekkür ederiz katıldığınız için. Evet, öncelikle eğitimde bir sürü sorunlar varken, içerik, altyapı, donanımla ilgili onlarca, yığınlarca sorun varken, e, bunun yanında altyapıyla ilgili özellikle depreme dayanıksız olduğu tespit edilen okullarımız ve hala da tespit edilemeyen okullarımız da söz konusu. Bunun yanında özel okulların fiyatlarının artmasıyla birlikte kamu, kamusal eğitimde yaşanacak sıkıntılar, yani kalabalıklaşmadan bahsediyoruz. Bunlarla ilgili hiçbir planlama ortada yokken, hiçbir tasarlama ortada yokken, yine aynı şekilde e, dil sorunu yaşayan öğrencilerimizin, özel eğitimle ilgili, özel eğitim gereksinimi olan öğrencilerimizin okullarımızda olan e, bunlarla ilgili eğitimde yaşanan sıkıntılar varken, ne yazık ki hala daha bugün eğitimin niteliği değil, süresiyle ilgilenen Sayın Bakan, öğretmen haklarına saldırıyı her şeyin önüne koydu. Ki bugün eğitimi ayakta tutan değerli arkadaşlar öğretmen değil, okul idareleri. Tek başlarına bugün eğitimi ayakta tutan öğretmen ve okul idareleri. Bunu göz ardı ederek öğretmen haklarına saldırmayı, yasal haklarımızı tartışılır hale, toplum önünde tartışılır hale getirmeyi, gasp etmeyi, öğretmeni itibarsızlaştırmayı ne yazık ki kendine şiar edinmiş durumdadır. Bunu üzülerek görmekteyiz. Ve bilinmelidir ki bizler asla bu hak gaspları, bu dayatmalara yasayı, yasa değişikliğini dayatma, dayatmayla değiştirmek istiyoruz. Asla bunu kabul etmeyeceğiz. Biz eğitimin ve tüm sorunların paydaşı olarak yardıma, desteğe, birlikte sorunlara çözüm üretmeye hazırız. Ancak karşımızdaki anlayış eğitimi dert edinmiş bir anlayış değildir. Karşımızdaki anlayış öğretmenin haklarını gasp edeyim anlayışıdır. Ben yaparım olur dayatması yapmak isteyen anlayıştır. Asla buna izin vermeyeceğiz. Bilsin ki Sayın Bakan yardıma hazırız, desteğe hazırız. Ancak bu anlayışla, bu zihniyetle olmaz. Bu zihniyet öğretmeni karşısında bulacaktır. Ve bunun sorumluluğu da Sayın Bakan'ın, bakanlığın olacaktır. Bunu açıkça belirtmek isterim. Teşekkür ederim. Sorunuz varsa alalım.
Değerli basın mensupları, özellikle bakanla dün e, genel kurulumuzdan sonra ilk görüşmeyi yaptık. E, kendisine sorunları anlatmaya çalıştık. Ama maalesef bulunduğu noktayı e, tamamen algılamakta zorlandık. Kanımca, kanımızca e, özel okullardaki bu artış, fiyat artışı, özel okulların artık ücretinin ödenemeyeceği bir pozisyon olması ve ailelerin bundan şikayet ediyor çocukları devlet okullarına kaydırmak ister pozisyona gelmesiyle birlikte kanımca devlet okullarında büyük bir kaos yaratmak istiyor bakanlık ve hükümet. Kanımca devlet okullarındaki bu kaosu derinleştirmek, gerek öğretmen alımlarında göreceksiniz, gerek öğretmen alımlarında, gerek okulların yapılmasında, tamir edilmesinde hiçbir adım atılmıyor.
Yukarı çıkacak odasına.
Şu anda altı tane okul yıkılma tehlikesiyle karşı karşıyadır.
Ön aşağı. Doğru, önemli değil.
Karot testleri dahi çıkarılmamış. Bir buçuk ay biliyorsunuz çocuklar okula gitmedi, çadıra mahkum edildi.
Kim söyledi? Polisi aradılar. Ha, polis söylesin bize.
Üç ay geçti aradan, henüz tespiti bile yapılmayan Namık Kemal Doktor Fazıl Küçük Endüstri Meslek Lisesi, Erenköy Lisesi, Güzelyurt Meslek Lisesi ve bunun gibi birçok okul, Cumhuriyet Lisesi, öğrenciler ve öğretmenler seyyar, gezgin gibi geziyor.
Söyleme ama ya bunu. Kime söyleyeyim yayında? Sonra yere. Yok ya. Kesin mi diye sordum o yüzden. Yine sorayım.
Ve kamuoyuna mesaj veriyor Sayın Bakan, tam güne geçeceğiz.
Duydun mu?
Kamuoyuna mesaj veriyor Sayın Bakan. Mecliste, alt komitede yasa geçireceğiz. Kanımca büyük bir kaosa oynuyor
Biz de
Biz isterseniz karşı.
ve bu kaosun içerisine devlet okullarını çekmeye çalışıyor. Özel sermayeye müşteri sağlayabilsin diye.
Giderik herhalde.
Bu oyuna gelmiyor. Asla bu oyuna gelmeyeceğiz. Asla öğretmenlerle ilgili yapılan saldırı ve itibarsızlaştırmaya da boyun eğmeyeceğiz. Bizleri biliyorsunuz, okul hassasiyetimiz, öğrenci hassasiyetimiz, velilerin zaten bu dönemde yaşadığı ekonomik ve diğer sıkıntılardaki hassasiyetimiz had safhadadır.
Bunların o eylemi geçen yaz mıydı da? Hı. Hı. O plastik nedir o? Birinindir bizde. Ben ona baktım da bir şeye de benzettim onu.
Ama bunlara boyun eğmediğimizi geçmişte görmüştür toplum ve kanımca Eğitim Bakanlığı ve hükümet bu kaosu derinleştirmek için kasıtlı ve bilinçli olarak burada çalışıyor.
Eskiden kalma olabilir.
Teşekkür ederiz. Sorunuz varsa alalım arkadaşlar.
Sendikanın karşı durduğu noktalar nedir?
Yasa değişikliğinde bir takım dayatmalar var. Ee, özellikle e, ders saatleriyle ilgili, süresiyle ilgili, e, bununla ilgili e, yani çözülebilir, diyalogla çözebiliriz. Ancak ısrarla ben yaptım olur mantığı vardır ve dayatma vardır. Karşı olduğumuz budur. Ee, az önce Burak arkadaş da söyledi, geri çekin yasayı çünkü orada komitede çözülecek sıkıntılar, sorunlar değildir bunlar. Biz kendimiz bunlara çözümler üretebiliriz. Ancak ısrarla e, orada tutuyor, yasayı geri çekmiyor. Yasayı geri çeksin, sorunları ço- e, konuşup çözümler üretilebilir.
E, bu yasa e, geçtiğimiz yaz ayında da yine gündeme gelen, burada günlerce eylemlerin yapıldığı yasaydı.
Burada bu yasa taslağı arkadaşlar polis kordonu. Öğretmenle polisi karşı karşıya getirdi. Polis kordonuyla danışmanlarımızın dahi içeri alınmadı. Yüksek danışılmada görüşülmeyen üç tane bakanın el kaldırmasıyla Bakanlar Kurulu'na, Bakanlar Kurulu aracılığıyla da Meclisin alt komitesine gönderilen yasa taslağı.
Evet. Oldu.
Ben yaparım olur zihniyetiyle geçmiştir. Meclisin alt komitesine gitmiştir. Üzerinden neredeyse onay geçti arkadaşlar. O yasa taslağı içerisinde öngördükleri değişiklikleri neden yaptıkları, bu konuyla ilgili bir araştırma gelişme, bir bilimsel makale, bir akademisyenin görüşüyle ilgili herhangi bir görüş paylaşmamışlar, herhangi bir çalışma yoktur. Bu bakanlıkta on tane atanmış, üçlü kararnameyle atanmış müdür vardı. Bir o kadar çalışan vardı. Bu bakanlığın bütçesi bütün bakanlıklar arasında en fazla bütçeye sahiptir. Eğitim Bakanlığı bütçesi. Ama Eğitim Bakanlığı düşünün, araştırma geliştirme yapamıyor. Araştırma geliştirme için hizmet alamıyor. Sizin elinizde bilimsel bir veri varsa eğitimin niteliğini nasıl artıracaksınız? Bunu nasıl iddia edebilirsiniz? Bir bakan, bir öğretmen olarak bir veri yoksa elinizde, bir çalışma yoksa, sizin yaşadığınız bölgede öğrencilerin yüzde kırkı Türkçe veya İngilizce bilmiyorsa İskele bölgesinde, siz bu konuda nasıl bir fikir üretemezsiniz? Nasıl bir çözüm üretemezsiniz eğitim sistemi içerisinde?
Çözüm üretmeyi bırakmıyor, yok sayıyor bu.
Bununla birlikte arkadaşlar tam gün eğitim, tam gün eğitim dedikleri çocukların öğlen vakti eticinle birlikte beslenmesiyse, eticinle beslenmesiyse Sendikalar tabii ki bununla ilgili fikirlerini söyleyecekler. Tam gün eğitim dedikleri öğretmenin çocuğun altını değiştirdiği bir eğitim ise tabii ki sendikalar bununla ilgili sözlerini söyleyeceklerdir. Okullarımızı hepimiz biliyoruz. Hepimizin çocukları okullardan geçti. Kapasiteleri bellidir. Okulların tuvalet kağıdı alacak parası yoktur. Çünkü bu bakanlık okullara bir kuruş, bir kuruş bütçe vermiyor. Tuvalet kağıdı alamadığınız yerde, temizlik malzemesi alamadığınız yerde, fotokopi makinesi bozulduğunda onaramadığınız yerde, çocukların ailelerinin sponsor olduğu okul aile birliklerinin veya okul yapılacağında şirketlerin sponsor olduğu bir bakanlığın gerçek sorunlardan kaçarak hayallerini satmasına veya eğitimde sürenin uzamasıyla ilgili bilimsel bir çalışma yapmadan özel okullara müşteri sağlamasına biz izin vermeyeceğiz. Eğitim Bakanlığı eğitimle uğraşacak. Eğitimin niteliğiyle uğraşacak. Okulların gelişimiyle uğraşacak. Bizim bakanımız özel okullara müşteri sağlamakla uğraşıyor şu anda. Eğitimi metaya, öğrenciyi müşteriye, okul aile birliklerini, müdürleri de okula para bulsun diye dilenciye dönüştürmüş bir bakanlıktır. Dört sene var bu bakanlığın başındadır. Bir tane proje yoktur. Alnının akıyla ortaya koyup toplumu bir adım öne götürdüğü bir tane proje yoktur. Bu kadar başarısızlığa rağmen o koltukta oturması hakkı değildir arkadaşlar. Bu kadar başarısızlığa rağmen başbakanın onu o koltukta tutmaya devam etmesi hakkı değildir. Eğitim hepimizindir. Biz elimizi taşın altına koymaya hazırız ama öyle kaba kuvvetle ben yaparım olurum demekle biz yemeyiz bunları. Yemeyiz arkadaşlar. Yasa taslağını çekecek, çekecek, eğitimciler oturup karar verecek eğitimin geleceğiyle ilgili. Politikacılar değil, eğitimciler karar verecek eğitimin geleceğiyle ilgili.
Evet, teşekkür ederiz. Sorunuz var mı başka?
Benim de bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Ee, bu tam gün eğitim tartışmalarının tekrardan gündeme gelmesindeki ana sebep özel okul harçlarının orantısız bir şekilde artması oldu. Uçuk kaçık fiyatlara e, öğrencilere eğitim sağlıyorlar. Ee, özel okul harçlarıyla ilgili mesela yakın coğrafyada Türkiye'de bir örnek teşkil eden bir olay oldu yakın zamanda. Antalya'da bir tavan fiyat belirlendi. O tavan fiyatın üstünde bir özel okul harcı istendi öğrencinin velisinden. Öğrenci velisi konuyu tüketici mahkemesine taşıdı ve haklı çıktı. O fiyatın üstünde bir fiyat vermedi. Ülkemizde sendikaların da içinde bulunduğu bir ortamda özel okul harçları ile ilgili tekrardan bir düzenleme yapılacaksa bu çalışmaya nasıl bir katkı koyulabilir?
Evet, özel okulların şimdi sendikalarımız özelleştirmeye karşıdır. Öncelikle bunu söyleyelim. E, temel temel hizmetlerin kamusal hizmet olması gerekmektedir. Yani e, eğitim, sağlık gibi temel hizmetler kamusal hizmetler olması lazım. Yani e, özel okullara teşvik meselesi ve özel okulların bugün özelle, eğitimin özelleştirilmesi bizim karşı olduğumuz bir şey. Ancak e, tabii ki ülke ekonomisi ve velilerimizin ekonomik durumu düşünüldüğünde e, böyle bir düzenlemenin yapılması için birincil görevin e, Eğitim Bakanlığı olduğunu da biliyoruz. Çünkü bu okullar Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Müdahale etmemeleri söz konusu olamaz. Edememeleri sadece acizliği gösterir. Dolayısıyla onların bunu bununla ilgili harekete geçmeleri ve gerekli yaptırımı sağlamaları gerekir.
Arkadaşlar her fırsatta yasa gücünde kararname yayınlamayı bilenler otursun bu konuda da yasa gücünde bir kararname belirlesin. Devlet her bir çocuğa iki bin dolar ayırır yılda. kırk üç bin tane öğrencimiz var. iki bin dolar kendi ayırıyor. Bunun iki bin doların içerisinde personel maaşları, Eğitim Bakanı'nın maaşları, üçlü kararnameyle atananlar da var, müşevirler de vardır. Okullara yapılması gereken ama yapılmayan kağıt üstünde bir sürü de harcama var. iki bin dolardır devletin her çocuğa ayırdığı maliyet. Taban fiyat mı istiyorsunuz? Alın size taban fiyat. iki bin dolar devlet öneriyorsa taban fiyat koysun yasa gücünde kararnameyle iki bin dolar tutsun bakayım. Özel okulları oluyor mu olmuyor mu? Dişi geçiyor mu geçmiyor mu?
Evet. Başka sorumuz var mı? Teşekkür ederiz.